Herkese merhaba arkadaşlar. İyi bir gün diliyorum. Şimdi ilk sözümüz ne olacak? Her bıyıklıyı amcamız, her düşüşü çöküş sanmayalım. Genelde şunu ben gözlemledim. Twitter ve sosyal medyada aslında bildirimlerim geldiğim zaman şunları gördüm. İşte borsa çökecek, borsa şöyle oldu, borsa böyle oldu gibi söylemler oldu. Şimdi ben bu videoda neyi değerlendireceğim? Bu canlı yayından ne yapacağız? Ben ilk etapta BIST'in genel tablosuna bakmak istiyorum. Önemli destek dirençleri neresidir? Ve bu destek dirençlerde tutunamadığı durumunda nerelere kadar düşebilir? Bunu değerlendireceğiz. Veya toparlanma fiyat seviyeleri nerelerdir? Yani fiyatlar hangi bölgelere doğru yukarı doğru attığı zaman kendini piyasa biraz rahatlar ve tekrar bu yukarı doğru ayı momentumunu sağlar. Bunu değerlendireceğim. Özellikle son dönemlerde gelen altın ve gümüş söylentileri demeyeyim de talepleri piyasa genel global piyasalarda nasıl fiyatlanıyor? Bunu biraz değerlendireceğiz. Yani buradan altın ve gümüş yüklemesi yapılır mı sepete? Bunu değerlendireceğiz. Yeni hisseler eklenir mi? Bunu biraz değerlendireceğiz. Ve yayının sonuna doğru da elimdeki, yani Twitter'da paylaştığım bazı yatırım enstrümanlarını beraberce değerlendireceğiz. Twitter adresimi şöyle söyleyeyim. Big Trade Boss üzerinden bir paylaşım yapmıyorum. Şirket yani bir kurumsal bir hesap olduğu için, ama bireysel hesaplarımda bu paylaşımları yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ben ilk etapta yorumlarınızı da zaman zaman okuyacağım. Şöyle ekranımı temizleyeyim arkadaşlar. Şöyle bir ilk önce bir açalım isterseniz. Evet, açtık, güzel. Şöyle bakıyoruz tabloya. BIST 100'ün saatlik endeksindeyim. Şöyle bir günlüğe bakalım isterseniz ne olmuş. Arkadaşlar son dibi verdikten sonra, yani 2498'lerden Temmuz ayından beri bir yükseliş var. Bu yükseliş 3685'lere kadar yükselmiş. Buradan bir satış baskısıyla bakın bu bölümden daha sert bir baskı zaten geçmiş tarihte Eylül ayında bir yemişiz. Ve buradan bizim 3697'den 3112'ye kadar bir düşüş sağlanmış. Bu tabloya baktığımız zaman burada herhangi bir düşüş şu yok. Bir çöküş yok arkadaşlar.
Çöküş dememiz için bir yatırım enstrümanının teknik grafiğine onun artık uzun vadedeki yükseliş trendini kırdı diye dememiz ve yüksek şelale tabir ettiğimiz bir düşüşün gelmesi gerekiyor. Şimdi bu tabloya baktığımız zaman, uzun vadeye baktığımız zaman hayır, şu anda sadece bir düşüş eğiliminde ve hala ve hala 60 günlük, yani 2 aylık ortalamaya bile gelmiş bir fiyat yok. Yani çok böyle nasıl anlatayım? Twitter'da ve farklı sosyal medyalarda gördüğünüz gibi bir şey yok, böyle kaos yok ama var, evet, bir düşüş söz konusu. Burada 5672'lerde 3 gündür bir yatay seyir mevcut ve 4 Ocak'ta bir satış baskısı ve 5 Ocak'ta bu satış baskısının artçısı olarak ve bu son dönemde bizim hani seçimle ilgili haberlerin çıkmasıyla bir düşüş gerçekleşti ve %7'lik düşüşte devre kesicilerin devreye girmesiyle pozisyon kapandı. Peki bu mum bize neyi ifade ediyor? Burada hala bir toparlanma eğilimi evet gösteriyor ama toparlandı dememiz için çok erken. Bunun için 4 saatlik zaman dilimini açıyorum arkadaşlar. Bu arada chat kısmına yazabilirsiniz. Burada 4 saatlikte beni korkutan şu var. Bunu Twitter'da da paylaştım. Bu bizim 60 çarpı 4 eşittir. Şöyle hesaplayalım. Pardon. Açtım. Pardon, ekranım gitti değil mi? Evet. Şöyle hesaplayalım. 60 çarpı 4 240. 240 saatin ortalamasını aldığımız bir hareketli ortalama çizgisi var arkadaşlar, değerli arkadaşlar. Burada beni en çok korkutan bu hareketli ortalamanın aşağısına doğru bir kırış. Eğer buradan satışların devamı gelmesi durumunda ve piyasa olumsuz haberleri yorumlamaya başlarsa, yani belli olumsuzluklar gelmeye başlarsa burada bizi korkutacak olan 5070 fiyat seviyesi olacaktır. Buraya lütfen dikkat edin. Genel bir hisse yüklemesi yapmayın şu anlık bana göre. Buradan kırması durumunda şöyle saatliğe de alayım, daha kısa modülde bakalım. Bakın güçlü bir destek bölgesi oluşturmuş. Buradan sarkması durumunda arkadaşlar şu 13 Temmuz 29 Eylül gelen şu, hatta rengini değiştireyim net görün. Sarı fiyat trend çizgisine doğru bir eğilim gelebilir. Bu da bizi yaklaşık 4750'lere doğru bir geri çekilmeyi tetikleyebilir. Ama bana göre bu geri çekilme teknik açıdan en azından söylememiz gerekirse normal olarak ben algılıyorum.
Yani 4750 civarlarına kadar bana göre çok da böyle hani panik oluşturacak bir hava yok. Ama bu bölgelerden tekrar ağır satışlar gelirse 3900'ler bölgeleri hedeflenebilir ama ben çok zor bir ihtimal olarak düşünüyorum. En azından şu anlık tablomuz çok kötü olmasa da bile birazcık nötr diyebilirim benim açımdan. Peki tekrar piyasa toparlandı dememiz için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Şu indikatörümü kapatayım bir. Kapat. Burada tekrar bir miktar daha bu bölgelerde gidip gelecek gibi geliyor. Yani şu bölgeler bizim birkaç gün bu bölgelerde seyir izleyecekmişiz gibi geliyor. Buradan yukarı sıçramalar bizim için olumlu ama 5539 civarlarının şu bölgenin yukarı doğru atması bizi birazcık daha rahatlatacaktır diyebilirim ama hani duyduğunuz gibi yok borsa çöktü, yok borsa böyle oldu, yok işte halamın bıyıkları çıktı artık amcam olsun gibi söylentilere pek de kulak asmayın. Çünkü bu genelde bunu yapıyorlar. Yani izlenme arttırmak, işte dikkat çekmek adına yapıyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmına belirtin ve beni de tabii ki Twitter'dan takip etmeyi ihmal etmeyin diyeyim ve Twitter adresimi göndereyim. Şimdi benim dikkatimi çeken ve hatta ben de yatırım sepetime fiziki anlamda da koymaya çaba harcadığım, birikim yapmaya çaba harcadığım ve hatta BIST üzerinden vadeli açmayı da planladığım bir emtia sepetim var. Burada emtialarda beni gümüş ve altın gerçekten cezbediyor. Çünkü beklenen fiyat sıçramasını henüz gerçekleştiremedi ve gerçekleştirmedi açık olmak gerekirse. Burada şimdi dolar ve altına bakmadan önce yatırımcı arkadaşlarıma size önemli rica ettiğim şu olay da var. Dolar endeksine de bakmanız gerekiyor. Çünkü dolar endeksi, yatırımcılar dolar endeksinin diğer yatırım enstrümanlarına oranını yani kuvvetini, gücünü belirttiği için dolar endeksinin teknik göstergesi de bizim diğer piyasalar hakkında fikir oluşturmamıza çok önemli bir yer edecektir. Ben tekrar orta ekranımı açıyorum. Şimdi ilk etapta dolar endeksini bir açalım. Ne olmuş dolar endeksinde? Günlük grafiğime çıkalım. Evet, dolar endeksi yaklaşık güçlü bir direnç bölgesi olan 104 dolarları kırmış arkadaşlar ve yükseliş eğilimi bir bayrakla beraber devam ediyor. Bu yukarı sıçradıkça, bu yukarı gittikçe diğer özellikle emtiaların, kripto paraların, hisselerin yukarı ivmelenme şiddeti, momentumu azalacaktır. Çünkü neden? Ya yabancı yatırımcı büyüyen ülkelerin ekonomilerine yani hisselerine yatırım yapmak yerine veya emtialara yatırım yapmak yerine dolarda kalmayı veya dolar üzerinden yatırım yapmayı, biraz dolar tutmayı bekleyecektir ki bu da genel piyasalarda bir durgunluk söz konusu oluşturmaya başlar. Burada dolar endeksinin kafa koymadan gideceği yer arkadaşlar, balalarım şuralar, balalar.
Yaklaşık 106 dolarlara kadar bir kafa kaldırmadan gidecek gibi görünüyor. Ama buradan bir düzeltme yer. Bu düzeltmeyle beraber altın ve gümüş belki hareketlenebilir. Yani şu anda biz dolar endeksi için bir olumlu diyebiliriz. Bu bizim için olumsuz. Gümüş arkadaşlar. Bana göre teknik göstergem şu. Önemli bir 23.71 dolar 23.71 kısmını kırmış. Bana göre şu dürüst olmak gerekirse çok böyle pozitif bir teknik görünüm yok. Şimdi destek dirençler ya buradan çizeceksiniz ya buradan çizeceksiniz. Ben ortasını aldım. Yani en makulünü aldım. Kullanılabilirini aldım. Bu bölgeler bizim için önemli. Gümüş bugün yarın hatta salıya kadar şu yaklaşık 23 dolarları kadar bu bölgelere kadar bir yukarı eğilim gösterir. Lütfen bunu bir boğa olarak, yükseliş olarak algılamayın. Çünkü çok güçlü bir trendi 4 saatlikte kırdığını görüyoruz. Buradan yukarı sıçrayıp yaklaşık 23.87'den tekrar bir satış baskısı gelir. Bana göre, benim düşünceme göre arkadaşlar gümüş için sanırım şuraları da birazcık para ayırmamızda fayda var. Yani buranın kırıp aşağı düzeltip buradan mal yükleme stratejinizde hiç unutmayın diyorum. Çünkü burada beni güçlü bir trendin kırılması yukarı momentumun yavaşlatacağını düşünüyorum. Nereye kadar ilerleyebilir bu? Bunu da söyleyeyim. Yani bu düşüş dediğim söylenti, düşüş hareketi devam ederse maksimum nereye kadar ilerler? Onu da bir şöyle bir teknik açıdan bir olasılıkları bir azaltarak söyleyelim. Şöyle çizdik. Tamam mı? Şimdi buradan çizilmez arkadaşlar. Bakın buradan çizilmez. Bunun en makul yeri çizimi şurasıdır. Tamam mı? Hatta şuradan bile çizebilirsiniz. Çünkü trendi buradan değerlendiriyorsak burası geçmiş veri. Yaklaşık evet hemen hemen aynı bölgelere geliyor. 618. Hani daha dip bölgeden trendi alırsak da 20 dolarlara kadar hedef koyabiliriz. Yani burada benim düşüncem, şunu kapatayım. Şu bölgelerde mavi ve kırmızı alanlarda test edeceğini ben düşünüyorum. Bu düşüşler halka arz olacak hisseleri etkiler mi? Bana göre etkilemez. Çünkü bu genel bir borsanın genel bir hisse satışı değil arkadaşlar. Yani çok böyle piyasanın olumsuz haberlerin gezdiği, piyasanın olumsuz olduğu izlenimi taşımıyor. Bana göre etkilemez. Hala halka arzlar şu anda gündemde. Peki hocam hani dedik tamam bu düşüş gerçekleşmedi. Ne zamandan sonra altın hızlanır? Yüksek hareketler girer. Vadeli pozisyonlar açılabilir. O da 24.30 arkadaşlar. 23 24.30 dolardan sonraki bir seans kapanışı bizim için gerçekten güzel bir fiyat hareketi demektir. Bakın buranın tehlikeli olduğunu şu bölgeden de anlayabiliyoruz. Buradan bir şöyle de açabilirsiniz. Daha şuraları istisna olarak görüp şöyle bir trend de çizebilirsiniz. Bakın buradan da bir satış baskısı mevcut. Tamam mı? Hani daha güncel bir trend çizeyim derseniz şu bölgelerden bir trend çizersiniz. O yüzden birazcık daha gümüşte beklemekte fayda var. Altın peki. Altın spot altın dolarda biz ne diyoruz? Altının şöyle ekranı paylaşayım. Altının tablosu aslında gümüşe göre bir tık daha iyi. Teknik açıdan değerlendiriyorum. Çünkü birçok ortalamayı kırmış. Burada 60 günlük üstel hareketli ortalamaları kıran bir hani teknik görünüm var ama hiçbir düzeltme yapmamış. Bana göre altında da altın içinde 1800 dolarları hatta bir tık daha böyle aşağıları maliyet yüklemek için şu bölgeleri beklemekte fayda var. Burası bizim için gerçekten bakın arkadaşlar dirence maruz kaldığı bir seviye. Her bölgede yani 1870'lerden devamlı satışa maruz kalan bir dolar paritesi görüyoruz. Bana göre dolar içinde birazcık bekleyin. Acele etmeyin. Biraz sular dinlensin, dinginleşsin. Bu piyasa söylentileri birazcık daha olumlu havaya dönsün. Yatırım yapılır. Şimdi <clears throat> hocam Merkez Bankası dolara short açmış. Allah kabul etsin diyelim. <laughs> Öyle diyelim. Allah kabul etsin diyelim değil mi mantık olarak? Şimdi arkadaşlar <clears throat> ben Twitter'dan artık özellikle sevmiyordum ama insanların hoşuna gidiyor. Bunun için de özel şahsi Twitter'ımdan bazı paylaşımları yapıyorum. En azından fikirlerimi, yüklediğim malları, sattığımı, ne zaman tut, ne zaman teknik açıdan al pozisyonuna geçtiğini burada değerlendiriyorum. Şimdi isterseniz beraber benim Twitter adresimde paylaştığım, bugün paylaştığım veya dünden itibaren paylaştığım bir şeyi açalım. Neler konuşmuşuz, neler söylemişim. Ona bir bakalım. 5 Ocak, dündü 5 Ocak değil mi? Evet. 5 Ocak.
Ekran paylaşıyorum. Şimdi dün ben şuradan bir yerden en başından yakalamaya çalışıyorum. Şuradan ne demişim Bitcoin için. Bugün Bitcoin konumuzda Çimsa hakkında bir paylaşım yapmışım. Elimde olanlar beni takip etsin. Sonra terste kaldın demeyin. Güçlü bir trend test ediyor. Burada tutunamazsa düşüş gelebilir. Ben takip ediyorum gelişmeleri. Siz de takip edin demişim. Çimsa. Burada önemli olan şu bölgeydi. Bakın burası kırılması durumunda fiyatların 93 TL'lere kadar bir geri çekilmesini düşünüyordum. Buradan ben şu ekranımda Çimsa'yı hazırlayayım. Beraberce en azından değerlendirelim değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi sağ ekranıma geçiyorum. Evet. Çimsa'nın grafiği bu. Bakın. Ne demişim? Kritik seviye. Buradan altına düşerse habercisizdir dedim düşüşün. Ne yapmış? Bölgenin altına sarkmış ama bir seans kapanışı ve bir günlük kapanış gelmemiş arkadaşlar. Burada şuna dikkat edin. Şimdi Çimsa'da ne tür bir senaryo olur? Kendi yatırım enstrümanınıza göre birazcık entegre edin. Burada da 60 çarpı 4 saatlik bir hareketli ortalamanın geri düşen bir parite var. Tekrar ediyorum. Çimsa 93 75'in altına tekrar düşerse buradan ağır satışlar gelmeye devam eder arkadaşlar. Yukarıda ne demişiz? Oyak Çimento. Oyak'ı da açalım. Oyak Çimento. Oyak Çimento. Tekrar Oyak Çimento'ya bakıyoruz. Aa, bunlar şey yapıyor. Pardon. Evet. Oyak Çimento'nun paritesi nasıl? Bakın burada bir satış baskısı burada da var. Güçlü bir kanalı terk etmiş. Burada da aynı şekilde bu düşüşün altına sarkan bir fiyat var. Bana göre yaklaşık 20 TL'lere kadar çıkıp buradan düşüş hareketi devam edecek diye düşünüyorum ben. Burada bizim kursiyerlerin bir kazanç paylaşımı var. Onu pas geçelim. Eriç demişiz. Genelde buradan düşeceğini ben öngörmüşüm. Eriç'e bakalım bir ne olmuş.
Yanlış mı yazdım kısaltmasını? EIS. Evet. Burada da bir düşüş baskısı var. Arkadaşlar bana göre endeksin genelinde bir düşüş baskısı var. Aygaz. Burada da aynı. Hani tekrar kontrol edelim. Bakın toparlanma mevcut olsa da hala bir düşüş söz konusu. Önceden haberdar olmak için arkadaşlar takip etmenizde fayda var. Burada birçok pariteyi ben paylaştım. Ya dün bakın, dün 19 saat önce daha hiç borsada bir düşüş yokken ben bunun zaten şeyi kırdığını ve düşüş hareketinin mümkün olacağını 5116 bölgesinden belirtmişim. Çünkü burada neden, nasıl erken haberdar oluyorsunuz? Arkadaşlar ben analizleri yapıyorum. İstediğim fiyatlara geldiği zaman Twitter'ımı tetikletiyorum. Yani o yüzden erken haber olmak istiyorsanız bence takip etmekte fayda var. Tam şurada bakın. 5100 kaçta tetiklemiş? Bakalım bir. 5116. Bak, erkenden şu bölgelerde tetiklemiş. Şu ortalamayı kırmış. Bakın şurada tetikleyerek düşüşün habercisi olmuş. Bir de günlük grafikte olduğu için daha erken. Evet. Böyle şöyle bakalım. Sizde var mı arkadaşlar öneriniz, fikriniz? Ne düşünüyorsunuz? Yok. Bugünlük yayını sona erdiriyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Bundan sonra daha sık yayınlar yaparak beraberce analizler yapacak. Böyle gümbürtü çampurtu olmadan keyifli keyifli takılacağız arkadaşlar. Bir sonraki yayında da görüşmek dileğiyle diyelim. Artık bugünkü yayınımız